Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Faslun. Fîmâ. Burada eksik bırakmış. Ve la ve la te ve in el müşebbehati bileyse. Bu fasılda ma'dan bahsedeceğiz, la'dan bahsedeceğiz, lata'dan, in'den bahsedeceğiz. Bu ma, la, late, in ki el müşebbehati benzetilmişler bileyse. Leyse benzetilmiş olan ma, la, late, in'den bahsedeceğiz. Yani amel yönünden leyse benzemişler, bir de mana yönünden. Hani leysenin manasında nefi var. Bunların da manasında nefi var. Bir de leyse ismini raf haberini nasb ediyor. Bunlar da ismini raf haberini nasb ediyor. Bu yönden bunlar leyse benzetilmişler. Demiştik mesela bu e, nevasihul iptida iki kısma ayırmıştık. Önceki derslerimizde anlatmıştık. E, bazıları fiildirler, bazıları da harftirler. Fiil olanlardan mesela kâne ve kardeşini anlatmıştık. Şimdi ise nevasıhlardan harf olanlardan bahsedeceğiz. İ'male leyse u'milet ma dune in. Mana yaparken buradan başlıyoruz. U'milet ma ma e, maya amel verilmiş. Ma amel e, yapıyor. İ'male leyse. Leyse gibi amel yapıyor. Yani ismini raf ediyor, haberini de nasb ediyor. Tabi bunun şartları var. <clears throat> Birinci şartı dune in. Bu ma insiz olacak. İnin, o in de nafiyedir ve zaidedir. Yani ma'dan sonra in gelmeyecek. <clears throat> Ma'dan sonra in gelirse ma'nın ameli iptal olur. Çünkü bu ma leyse benziyor. Leyse hiçbir zaman inle beraberlik yapmıyor. Leyse in. O şekilde olmuyor. E bu da ona benzetiyorsa bu da insiz olması gerekiyor. İnle beraberlik yaparsa ameli iptal oluyor. Ethani ikincisi minen nevasıhi. Bu nevasıhlardan ikincisi e, ma ve la ve la ta ve in. Bunlar ki el müşebbehatu benzetilmişler. Bileyse leyse benzetilmişler. Bunlardır. İ'male leyse ve huve leysenin amelini yapıyor dedik ya. Peki leysenin ameli nedir? Ve huve leysenin yaptığı amel raf'ul ismi, ismini raf ediyor. Ve nasbul haberi, haberinden nasb ediyor. U'milet ma, maya amel verilmiş. O may nafiye tabi. En nafiyetu. May nafiye leyse ameli verilmiş. O da tabi inde ehlil Hicaz. Hicaz ehline göre. Çünkü Benu Temimler maya zaten hiç amel vermiyorlar. Ee, Hicaz e, lügatına göre bu ma amel yapıyor. Örnek mesela nahu ma hunne ummahatihim. Bak ma burada bir mana e, leysedir. Hunne onun ismidir. O ummahati cemi müennes olduğu için bunun nasbi kesreyledir. Bu ayeti delil getiriyorlar. Bir de başka bir ayet daha delil getiriyorlar. Mesela ma hâzâ beşeran, onu da delil getiriyorlar. Ma'nın amel yaptığına dair.
Tabi bu ma Hicaz'a göre amel yapıyor ama mutlak bir şekilde amel yapmıyor. Şartları var. Amel yapması için e, dört tane şart var. Şimdi Musannif bize o şartları sayacak. Birincisi dune ziyadeti in. Yani in ziyadeleşmeyecek. İn nafiye, o in zaidedir, aynı zamanda zaidedir. Ma'dan sonra gelmeyecek. Dune ziyadeti in nafiyeti. İn nafiye e, olmayacak. Tabi bu in aslan zaidedir. E, ve onun zayde olması o anlık e, yani e, pardon nafiyedir fil asli. Fil asli nafiyedir bu in. Ama o anda zaydedir yani ya. Ma ile beraber geldiğinde zaydedir. Fein vucidet, eğer bu in nafiye bulunursa o zaman fela amel, amel yoktur. Leha, bu ma için o zaman amel yoktur. Örnek ne mesela Beni gudanete ma in entum zehebun ve la sarifun velakin entumul hazafu. Beni Hudanete, yani ya Beni Hudanete. Beni Hudane bir Arap kabilesidir. Ey Hudane oğulları. Ma in entum zehebun, sizler altın değilsiniz. Ve la sarifun, ve sizler gümüş de değilsiniz. Velakin fakat entum sizler el hazafu çömleksiniz. Yani maksat sizler için herhangi bir şeref yok. Sizler çömlek gibi hakir durumdasınız. İşte mesela burada ma'dan sonra in geldiği için ameli iptal olmuş. Artık bu entum mübteda, zehebun onun haberidir. Bu birinci şart. Dedik ma amel yapabilmesi için birinci şart kendisinden sonra ini zayde gelmeyecek. İkinci şart ma'a bakan nefi. Nefi baki olacak. Onun nefisi devam edecek. Yani nefisi e, kaldırılmayacak. Yani ve ademi ve ademi ve ademi intikadihi e, o intikadihi intikad nefi. Nefisi e, sona ermeyecek bir illa. İlla ile nefisi sona ermeyecek. Yani maksat haberinde illa gelmeyecek. Şimdi aslında burada bir tane söylüyor. Hani nefisinin sona ermesi. Haberinde illa gelmesi nefi sona eriyor. O ma tekrarlanmasıyla e, nefi e, sona eriyor. Bir de o manın haberinde e, mesela haberinden muceb bir şey bedel olursa nefisi yine sona eriyor. İbn Akil'de e, hepsini sayıyor zaten. Onlara bakabilirsiniz. Burada illayı söylüyor. Yani haberinden önce illa gelirse nefisi sona eriyor. O zaman amel iptal oluyor. Amel yapabilmesi için haberinden önce illa gelip de nefisi sona ermeyecek. Fe in intakada, eğer sona erirse o nefisi, biha o illa ile nefisi sona ererse veceber raf'u. O zaman raf vacip olur. Raf vacip olur. Mütehaber yaparız. Mesela ke kavli ke kavli Teala mesela ayet kerimede olduğu gibi ma entum illa beşerun misluna. Mesela bu manın nefisini illa kaldırmış, illa onun nefisini sonlandırmış. O yüzden artık entum manın ismi değil, entum mübteda, beşerun ona haberdir.
Bu ikinci şartı. Üçüncü şartı ise ve ma'a ter, ve ma'a tertibin zükine. Yani ey ulime. O tertip ki ulime bilinmişti. Nerede bilinmişti? Mübteda haber konusunda bilinen tertip olması gerekiyor. Hani mübteda haber konusunda demiştik ya, önce mübteda gelecek, sonra haber gelecek. Burada da ma önce ismi gelecek, sonra haberi gelecek. Yani ma'nın haberi ismi üzerine takdim olmayacak. Bak burada mutlak konuştum. İster zarf olsun, car mecrur olsun fark etmez. Ma'nın haberi ismi üzerine takdim olmayacak. Eğer şayet olursa amel iptal olur yani. Ha. Burada mutlak konuştu. Ee, ve huve o tertip nedir? Takaddumul ismi, önce isim, isim mukaddem olacak. Alel haberi, habercinin mukaddem olacak. Yani eğer e, haber ismi üzerine takdim olsa amel iptal olur. Felev tekaddemel haberu, eğer haber mukaddem olsa tabi şu halde ve huve gayru zarfin ve la mecrurin, haber zarf car mecrur değilse takdim olursa veceber rafu, o zaman raf vaciptir. Nehu ma kaimun zeydun. Bak bu ma yani bimana leyseydi haberi ismi üzerine takdim olduğu için amel iptal olmuş. Artık terkibi şöyle yapacağız. Ma sadece nefi içindir. Kaimun Zeyd için mübte, haberi mukaddemdir. Zeyd de onun mübtedai muahharidir. Konumuz dışında farklı bir terkibi daha vardır. O da kaimun mübteda yaparız. O e, Zeyd'in ona faal yaparız. Sedde mesedel haberi. Ama o ikinci terkip konumuz dışındadır. Ve keza aynı şekilde inkâne zarfen, yani zarf da olsa, haber zarf da olsa, car mecrur olsa yine amel e, takdim olursa e, amel iptal olur. Zaten kema huve zahiru itlaki, zaten musannif o mutlak konuşmasından da öyle anlaşılmıştı. Huna bu beytte, yani bu beytte musannif mesela mutlak konuşmuştu. Dememişti zarf car mecrur olsa sıkıntı olmaz falan. Burada mutlak konuşmuştu. Haber e, mukaddem olmayacak demişti. Ve fit teshili vel umdeti ve şerhiha, onlarda da e, öyle anlaşılıyor. Orada diyor ki haber zarf da olsa, car mecrur olsa haber mukaddem olmaması gerekiyor. Eğer haber isim üzerine mukaddem olsa o manın ameli iptal olur. Ve sarraha bihi fil kafiyeti, ve sarraha e, bu İbn Malik sarahaten açık işte belirtmiş. Bihi yani bi butlanil ameli, amelin iptal olacağına dair fil kafiyeti ve şerhiha. Hem kafiyede hem de onun şerhinde açık bir şekilde belirtmiş. Demiş haber zarf da olsa, car mecrur da olsa eğer ki isim üzerine takdim olursa manın ameli iptal oluyor demiş. Tabi muhalifen bihi, bu e, bu, bu, bu sözüyle, bir yani bu sarahaten e, kullandığı bu söz ile muhalefet yapmış li İbni Usfur. İbni Usfur'a muhalefet yapmış. Çünkü İbni Usfur diyor ki haber zarf ve car mecrur olsa takdim olabilir. E, Musannif bu sözüyle de İbni Usfur'a muhalif olmuş. E, ama cumhura muvafık olmuş yani ya. Cumhurun görüşünü e, benimsemiş.
Evet, diğer beyte geçelim. Önce beytimizi okuyalım. Ve sebka harfi cerrin ev zarfin kema bi ente ma'niyen ecazel ulema. Mana yaparken buradan mana yapmaya başlıyoruz. Diyoruz ki ecazel ulema'u, alimler caiz kılmışlar. Neyi caiz kılmışlar? Sebka harfi cerin. Harfi cerden kalsın car mecrur. Car mecrur mukaddem olabilir. Önceden gelebilir. Ev zarfin, zarf da önceden gelebilir. Tabi bu e, eğer o zarf, o car mecrur haberin ma'mulu olsa isim üzerine takdim olabilir. Örnekten bunu anlıyoruz çünkü. Kema bi ente ma'niyen. Mesela ma man leysedir. Ente onun ismidir. Ma'niyen ma'nın haberidir. Bu bi bi harfi cer yay mütekellim mahalle mecrur. Car mecrur mutalaktır ma'niyen. Ve burada car mecrur e, haberin ma'muludur ve isim üzerine mukaddem olmuş. Haberin ma'mulu isim üzerine mukaddem olursa e, ve zarf car mecrursa o zaman caizdir. Evet. Ve sabqa ma'muli haberiha, yani alimler nahu alimler caiz kılmışlar. Sabqa ma'muli haberiha. Nereden biliyoruz ma'mul haber? Çünkü örnekten bunu anlıyoruz. Haberin ma'mulu e, takdim olması ala ismiha kan o, o şeyin ismi üzerine, bu e, manın ismi üzerine takdim olması, bunu caiz kılmışlar. O ve huve gayru zarfin ve huve gayru zarfin ve la mecrur mubtilun. Ee, evet şimdi bak. Ve sabka ma'mul haberi ala ismiha. Haberin ma'mulu isim üzerine takdim olması, bir de ve huve ve huve bir de o o ma'mulul haber, o da gayru zarfin ve la mecrurin, eğer zarf değilse, mecrur da car mecrur değilse, böyle bir durumda bu durum mubtilun li ameliha. Bu durum amelini iptal ediyor. Şerha göre o zaman sebku. Bu sebku şerha göre mübteda, abu mubtilun ona haber. Yani sebku metne göre sebka okuyoruz, ecaze için mef'ul. Ama şerha göre bu sebku mübteda, abu mubtilun haberdir. Ve sebku ma'mul şerha göre okuyoruz. Ve sebku ma'muli haberiha, bu e, manın haberinin ma'mulu mukaddem olması, ala ismiha, manın ismi üzerine mukaddem olması, ama o haber de, o haberin ma'mulu da ve huve gayru zarfin ve la mecrurin. Zarf car mecrur da değil. Zarf car mecrur değilken o ma'mul isim üzerine mukaddem olursa bu durum mubtilun li ameliha. Manın amelini iptal ediyor. Nahu mesela ma ta'ameke zeydun akilun. Bak bu ta'ame akilun için ma'muldur. Onun mef'uludur çünkü. E bak ma'mul isim üzerine mukaddem olmuş, manın ameli iptal olmuş. Bu zeydun artı mübtedadır. Akilun haber, bu ta'ameke akilun için mef'uldur.
Fakat fe in tekaddeme, eğer o ma'mulul haber, haberin ma'mulü mukaddem olursa şöyle bir durumda ve haliye ve huve ve o ma'mulul haber harfu cerrin, şerha göre harfu cerrin, eğer kendisi harfi cer ise yani car mecrur anlamında o ma'mul haber car mecrursa ev zarf ve de zarf ise şerha göre ev, ev zarfun, tamam, şerha göre ev zarfun atfı harfi üzerine. Yani haberin ma'mulu zarf ve car mecrur iken mukaddem olursa isim üzerine, mesela gibi ma bi ente ma'niyen, ama mesela burada olduğu gibi bak haberin ma'mulu car mecrurdur. O maniyen haberdir ya. Onun ma'mulu car mecrur mukaddem olmuş. Bu durum ecaze zalike, bunu caiz kılmışlar. El ulema'u, alimler bunu caiz kılmışlar. Zaliken bu haberin ma'mulu zarf ve car mecrur iken takdim olmasını bunu caiz kılmışlar. Çünkü li'enne zarfe vel mecrure, çünkü zarf, car mecrur bunlar yuğteferu fihi, bunlarda göz yumuluyor. Yani bunlarda caiz kılınıyor. Ma la yuğteferu fi gayrihi. Başkasında caiz kıl, kılınmayan şeyler, başkasında göz yumulmayan şeyler zarf ve car mecrurda göz yumuluyor. Onlarda caiz kılınıyor. Çünkü onlar Arap kelamında çok oldukları için e, tahfiflik olsun diye, yani daha doğrusu onlara o sebepten ötürü bazı ayrıcalıklar tanınıyor yani. Ha. Evet. Ve raf'a ma'tuf. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.